Bir, ne haber kanka?
İyiyim, senden ne haber?
Vallahi iyiyim. Sen neden 20 rütbe olmadın?
Ben oynamadım ki.
Aa, tamam. Seni belki 20 rütbe yaparız.
O zaman bir dahaki videoda 20 rütbe olmamı istiyorsanız kanala abone olmayı videoya like atmayı unutmasınlar.
ve Doğru söylüyorsun Bir. B'nin dediklerini yaparsanız çok mutlu oluruz.
Hadi Ceren, oyunu anlat.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Cezalı Çark. Bu cezalı çarkımızda şöyle bir şey olacak. Bir tane çarkımız var ve bu çarkı döndüreceğiz. Çarkta ne varsa onu yapacağız. Mesela challenge'larımız olacak. Challenge'ı kaybedersek bir şey yapacağız. Challenge'ı kazanırsak ayrı bir şey yapacağız diye yazıyor üzerinde. İnşallah challenge'ları kaybetmem. Zaten kaybetmeyeceğimi umuyorum.
İnşallah Ceren, inşallah.
Evet. Arkadaşlar şimdi çarkı gösterelim.
Gösterelim.
Bir ne yapıyor? Evet arkadaşlar, cezalı çarkımız burada. Böyle cezalarımız var. Hadi bir döndür şunu.
Tamam Ceren.
Evet, dönüyor çarkımız. Hayır. Hayır. Direkt bir maç gelmesin. Maç oyna, pus gelsin. Hadi daha kolay olsun. Direkt bir görev bitirmeye çalış. Eğer bitmezse istediğin kadar bir karakterini yükselt diyor. Hemen Brawl Stars'a gidiyorum. Evet arkadaşlar, hesaba geldik. Brawl Pass görevlerine bakıyoruz. Taş için görev bitirmeye çalışıyorum. Aslında bunu derken bu görevlerden yaparak yani her türlü yani yaparım ben belki bir şu Pam görevini, belki o da yani. Çok zor ya. Zaten 5 maçı yap şeyi gitsin. Hayır ya. Rahatsız etmeyi açtım. Bakayım kulübe, belki gelme isteği vardır. Yokmuş. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir dakika bakıyorum. Ha tamam. Kapatmışım. Şimdi arkadaşlar görevlerime bakıyorum. Görevlerin de en kolayı benim için Pam gibi duruyor. O yüzden Pam görevi için çift hesaplaşmada yapacağım bu görevi. Önemli. Yani aslında tek hesaplaşmada değil, çift hesaplaşmada da yapabilirim aslında. İstediğin yerde yap demişiz sonuçta orada yani. Hesaplaşmada yapacağım çoğu görevleri. Merak etmeyin yani. O videodaki görevlerimi hesaplaşmada yapacağım. Hemen oynaya bastım. Yani çift tek önemli değil ama Pam görevi tek hesaplaşmada yapmak mümkün değildi. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Bu nasıl ceza ya? Karakter yükseltmek demeyin. Ben karakterlerimi yükseltmeyi sevmiyorum. Çünkü arkadaşlar her altı yazdığında mega kutudan aksesuar veya yıldız gücü çıkıyor. Nefret ediyorum bu çıkmalarından. Sinir oluyorum.
Ondan dolayı böyle cezalar koydum. En nefret ettiğim şeylerden biri bu. Yani bunun yerine 10 tane mega kutu aç deseler yine açarım yani, düşünün. Bu da canı alçalt yükselt yapmayı diyeceğim artık. Bir kulüp, bir takım nasıl gitti ya? Evet, tamam. Bin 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 canımız gidiyor. Ve geri geliyor. Bin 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 1300'de kalsın. 1300 mü yok etti demin ya? Bana mı öyle geldi? Anlarız şimdi. Evet, demin 1300 almış. Oha. Ben tekte görevi bitiremedim ki. Bunu anlamak çok basit. Tekte görev bitmedi şu anda. Bari şurada canım çoğalsın. Hayır hayır hayır, geç geç geç, ne olur geçebil, ne olur geçebil, ne olur geçebil, ne olur geçebil, ne olur geçebil. Geçtim ama öldüm. Evet arkadaşlar. Ben karakter yükseltmeyi alayım. Ama 16.000 de iyi yapmışım ha. Neyse arkadaşlar. Hemen hangi karakteri yükselteceğime bakalım. Kaç paramız var ona göre. 353 tane paramız varmış. Düşüklerden almak zorunda kalacağım. Çünkü hani yükseklere para yetmiyor. Bu 400 yetmiyor para. Yani 6'dan 7'ye geçenlere de yetmiyor. Ancak 5'ten 6'ya geçenlere yetiyor. Nani'yi yükseltelim artık. Param gitti ya. Taş, yani altınım gitti. Boşa altın gitti. Neyse arkadaşlar. Allah. Şuradan çift hesaplaşmaya açayım bari de. Şimdi arkadaşlar bize Pem açsın kutuyu. Ay kutuyu diyorum. Çarkı Pem çevirsin bize. Niye ekran karardı? Ya. Heh. Cezalı çarka giriyoruz. Bir an cezalı çark kapamışım galiba. Döndürme. Heh. Pem çevir. Bakalım ne çıkacak. Aynısı çıkmasın ne olur. Tamam. Bir kill alamaz. Bir kill alamazsam büyük kutu aç diyor. Biraz zor görev ama yapmaya çalışacağım. Ne yapalım? Oyun görev görevdir yani. Çark bana görev yapmış, vermiş, yapmak zorundayım. Heh, kulübe katılmış diyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kulübümüzün adı Karanlık Geçmiş. Gelebilirsiniz isterseniz. Ve davetlerinizi direkt kabul ederiz. Arkadaşlar bir kill diyor. O yüzden yani şey yapmaya gerek yok. Yani düşük kupalı karakterlerle girek. Şaka şaka.
Buradan direkt Surge mü Crow mu? Surge mü Crow mu? İkisiyle de iyi oynuyorum. Surge'ü alayım. Hem Surge duvardan duvara ışınlanabildiği için bir kill alması o kadar zor olmayacak. Arkadaşlar oraya bakmamın sebebi yani ben başkan yardımcısıyım kulübün. O yüzden yani kulüple ilgileniyorum. Ya katılma isteği varsa diye. Hadi şimdi arkadaşlar şu Barley. Çok kötü oldu ve karakter yükseltme. Uf, büyük kutu. Kaç. Kaç. Büyük kutu istemiyorum. Hayır ya. Arkadaşlar şöyle bir şey de diyeceğim ben. Şimdi özür dilerim. Bunu eklemedim. Bu büyük kutuları ben yan hesabımda açacağım. Yani kendi yan hesabıma açacağım bu büyük kutuları. Çünkü bu hesapta büyük kutu büyük kutu yok. Hadi o hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, bu hesapta da bizi Spike karşıladı. Arkadaşlar şimdi yan hesabından neden kutu açacaksın diyeceksiniz. Şimdi bu sıra sizin için önemli. Arkadaşlar burada bu hesabı size vereceğim. Aşağıda açıklamayı okuyup talimatları yapmanız yeterli olacaktır. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Bu hesap aslında size gidecek. Hatta arkadaşlar diğer kutum, büyük kutuyu da açayım. Sizin için hepsi. Gale! Arkadaşlar benden size bir Spike, bir Gale. Oha! Arkadaşlar benden size bir Gale da geliyor. Hatta arkadaşlar şu Mega'yı da açacağım. Sizin için arkadaşlar. 5 yazdı, sorun yok, tamam. Gale çıktı demin. Arkadaşlar şu büyük savaşçı kutusundan bir şey çıkmaz da açayım yine de, ne olur ne olmaz. Geçen gün savaşçı kutusundan karakter çıktı biliyorum kendime. Ve bunu da hadi hesaba verdiğim kişi ise bunu kime verdiğini anlar arkadaşlar. Size vereceğim hesapta Spike'ın yanında bir tane de Gale oldu. Bu hesabı alacak kişiye söylüyorum. Çok şanslısın kanka. Bir dahaki videomuzda bu çekilişe katılanların ismi çarkta olacak ve videoda çarkı çevireceğim. Şimdi haksızlık oldu mu oldu olmasın. Arkadaşlar Gale'la birlikte o zaman bitirelim videoyu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan çekilişe katılmak için olan lazım olan şeyleri ve son olaraksa kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.